Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi ne oyunu oynayacağız?
Elmayı ilk kim bulacak? Evet.
Evet, elmayı saklama oyunu oynayacağız.
Anneciğim al.
Elmayı bulma oyunu. Bakalım bu kırmızı elmayı kim bulacak?
Elmamız. Supsulu. Pamuk prenses oldum ben.
Pamuk prensesim. Hemen doktor.
Tamam, sonra Pamuk Prenses sonra oynarız. Şimdi elmayı bulma oyunu, tamam mı anneciğim?
Neyse.
Çocuk seni kalplerine
Siz odadan çıkacaksınız. Ben onu bir yere saklayacağım. Çok saklanacak bir yer de yok odamızda ama bakalım.
elma nasıl oldu elma?
3 kere oynayacağız.
Ben yapamayayım.
Herkesin bir hakkı var. Yani 3 tane olduğu
Tamam.
Elimizi verelim.
için. Bakalım kim bulacak? Şimdi siz odadan çıkacaksınız. Ben saklayacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Evet.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet. Aynen öyle.
Bizim kanalımızı izlemeyi de unutmayın.
Tamam. Tamam, olur.
Sakın.
Şimdi siz odadan çıkın.
Biz takımız. Biz takımız.
Siz odadan çıkın.
Üçümüz.
Üçümüz takımız.
Ben elmayı saklayayım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Üçümüz takımız.
Hadi bakalım. Evet, çocukları gönderdim. Şimdi elmayı saklama zamanı. Acaba nereye saklasam? Yastıkların arkasına mı saklasam? Yoksa sehpanın altına mı? Çekmecelerimi saklasam? Acaba nereye saklasam? Çok fazla saklayabileceğim yer de yok. Neyse bakalım. 3 tane saklama yerimiz olmak zorunda. Deneyelim bakalım. Şuradan başlayayım bakayım. Şuraya. Pencerenin mermerine koydum. Görünüyor mu acaba? Şöyle perdeyle de kapatayım. Tamam. İlk saklama yerimiz burası olsun. Şimdi çocukları çağırayım. Bakalım ilk önce hangisi bulacak? Evet, ben bir yere sakladım. Bakalım hanginiz bulacak?
Biz zaten takımız ki.
Hadi bakalım. Oyun başladı.
Takımız biz.
Evet, takımısınız. Kavga yapmak yok.
Vallahi
Kim kazanırsa kazansın. Kim kaybederse kaybetsin.
zaten
Üzülmek yok.
tamam, burada bir şey yok. Biz bir takımız. Kardeşler. Kardeşler takımı.
Oh, bismillah. Dibine kadar bakmamız lazım. Anne çok uyanık olabiliyor.
Ya buraya bakmadınız. Ay çok uyanık.
Yoruldum ya.
Bakalım bakalım nerede? Acaba ilk hanginiz bulacak?
Ama Takımız.
Tamam, takımsınız canım. Üzülmek yok. Bu sadece bir oyun.
Tövbe tövbe, nerede bu?
Acaba nerede bu?
Tövbe estağfurullah.
Aa.
Hallere bak, kafanda mı anneciğim?
Kafamda var mı anneciğim? <laughs> Nerede acaba?
Bu ne?
Acaba nerede?
Burada esir.
<laughs> Evet, Melinda buldu.
Kardeşler.
Üçümüz de kazandık.
Yes!
Evet, tamam.
Üçümüz de kazandık.
Üçünüz de kazanmış oluyorsunuz. Çünkü siz kardeşsiniz, tamam mı?
Bu arada al şunu.
Üzülmek yok. Bir bu oyun.
Nereye ver? Nereye ver?
Şimdi birinci aşamasını
Üçümüz kazandık.
Yes!
Melinda kazandı. Tamam mı?
Hayır, üçümüz.
Üçünüz kazandı. Tamam, üçünüz kazandı. Üzülmek yok, tamam. Şimdi ikinci kez oynayacağız. Sonra da üçüncü kez oynayacağız. Sonra da oyunumuzu bitireceğiz.
Annem bizim oynadı diye.
Tamam. Şimdi sizi tekrar dışarıya çıkaracağım. Tekrar düşüneceğim, düşüneceğim, düşüneceğim.
Sen de. Ha, sen de.
Bir yer bulacağım. Bakalım bu sefer kim bulacak? Hazır mısınız dışarı çıkmaya?
Hazırım anneciğim.
Hadi bakalım. Evet, şimdi ikinci kez elmayı saklayacağım. Bakalım bu sefer nereye saklayayım? Acaba nereye saklayayım? Çekmeceye koysam hemen oraya bakıyorlar. Nereye saklasam acaba? Biraz önce pencereye saklamıştım camı ama bu sefer şuraya koyayım. Şöyle arasına şöyle şurada. Sen dur bakalım. Evet, bakalım bu sefer hemen bulabilecekler mi? Gayet iyi. Tamam. Onları şimdi çağırmaya gidiyorum. Evet, çocuklar geldi. Şimdi bakalım kim bulacak?
Ben buraya bakacağım.
Eminim ki hemen bulacaksınız.
Sonra.
<laughs> Hay Allah ya.
Kardeşler.
Evet, tamam ama bak Artuncuğum.
Kardeşler.
Kardeşliği Artun'a.
Kardeşler.
Üzülmek yok anneciğim. Üzülmek yok anneciğim. İlk ablan o tarafa gittiği için o bulmuş oldu.
Artun'a ver.
Üzülmek yok. Hadi gel. Hadi gel anneciğim. Ay yakışıyor mu sana anneciğim?
Benim
Hani kaybetmek de vardı, kazanmak da vardı.
Şaka yapıyor şu an bize.
Ha anneciğim? Hani kazanmak da vardı, kaybetmek de vardı anneciğim. Üzülme, tamam mı bir tane? <laughs> Şaka mı yaptın sen anneye?
Annem yazmış
Ay, bu yastık atmaca oyunu değil bir tane. Bu elma saklamaca, elma bulmaca oyunu. Tamam, şimdi üçüncü kez saklıyoruz, tamam mı? Sonra bunları zaten siz toplayacağınız için sorun yok yani, dağıtabilirsiniz yani. Çocuklar şimdi dışarıya çıktı. Son kez saklayacağım. Yastıklarını orada hemen buluyorlar. Oraya saklamayacağım. Çekmecelerde ilk hemen bakıyorlar. Mecburen biraz önce buraya saklamıştım cama. Bu sefer Perdeyle de kapatalım. Tamam. Bakalım bu sefer yine Melinda mı bulacak? Bakalım bakalım. Hangisi bulacak? Çocuklar gelebilirsiniz. Hadi bakalım. Son tur. Hadi bakalım. Arayın bulun bakalım nerede. Son tur.
Bu sefer ben bulayım ama.
Artık kim bulur bilemem. Üzülmek yok. Üzülmek hiç yok.
Var ya. Biraz fena.
Buldum.
Aa, bu sefer de Artun buldu. Hay Allah. Aferin bak biraz önce üzülmüştü. Şimdi sen buldun.
Buradaymış.
Evet bu sefer de o köşeye koydum. Çünkü çok saklayacak bir yer yoktu. Aferin.
Ama ben de hiç kazanamadım.
Ama sen de kazanmış sayılırsın bir tane.
Çünkü 5 tıkadık.
Aynen öyle, biz eğlendik. İnşallah arkadaşlarınız da eğlenmiştir.
O çikolatayı yiyeceğim.
Beğenmiştir. Değil mi? Evet bu yastıkları hemen toplayın bakalım. Hemen toplayın. Hemen toplayın.
Hayır, yastık savaşı.
Hayır hayır, yastık savaşı sonra. Yok yok, yastık savaşı.
Tamam.
Herkes Artun o yastık oraya mı ait oğlum?
Hayır.
Anneciğim o yastık oraya mı ait bir tane? Hadi bakalım. Hayır o yastığı oradan alıyorsun anneciğim. Doğru yerine. Bak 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 şakasını yapıyor. İnadına inadına yapıyor. İnadına inadına yapıyor ya.
İnadına inadına ışığımı aldırma.
İnadına inadına yapıyor ya. Evet. Yerleşti tamam. Yerleşti Artun tamam. Bozmak yok annem. Lütfen anneciğim. Artun. Hadi bay bay yapıyoruz şimdi. Ne diyorduk?
Bay bay. Kanalımızı izlemeyi unutmayın.
Bak ablanıza yardım etmediniz.
Kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın. Hayır dur ben yokum.
Hoşçakalın. Evet, evet.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bizim kanal.
Sizi çok çok seviyoruz.
Evet.
Lütfen bu videomuzu da izleyin. Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.